Muğla Otogarı'nda umumi tuvalet işleten altmış iki yaşındaki Musa Durna, iddiaya göre bir liralık ücreti vermediği için tartıştığı bir kadının eşi ve kayınbiraderleri tarafından demir çubukla dövüldü. Olay anı iş yerinin güvenlik kameraları tarafından saniye saniye görüntülendi. Durna iddiaya göre umumi tuvalete girmek için kucağında iki çocuğuyla gelen ve bir lira ödeyen bayan müşterisi Ş D'den çocuklar için de bir lira atarak turnikeden geçmesini istedi. Ancak Ş D'nin itiraz etmesi üzerine aralarında tartışma çıktı. Tartışma uzayınca Ş D cep telefonuyla eşi H D'yi arayıp durumu bildirdi. Bunun üzerine H D, kardeşleri T D, S D ve Ü D ile tuvalete geldi. H D hiçbir şey söylemeden elinde bulunan demir çubukla Durna'ya saldırdı. Kavgaya H D'nin kardeşleri de karıştı. Durna'yı yumruklayıp tekmeledi. Durna kanlar içinde yere yığılırken H D ve kardeşleri koşarak kaçtı. Durna saldırganların kaçmasının ardından polisi arayıp yardım istedi. Ambulansla Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi'ne kaldırılan Musa Durna'nın başına yirmi iki dikiş atılırken yedi gün iş göremez raporu verildi. İş yerinde bulunan güvenlik kameralarına yansıyan olayın görüntülerini inceleyen polis, Duran'a saldıran H D ve kardeşlerini gözaltına aldı. H D polisteki ifadesinde Musa Duran'ı eşine hakaret ettiği için dövdüklerini iddia etti. H D ve kardeşleri polisteki ifadelerinin ardından savcının talimatıyla serbest bırakılırken gerekli evrak adliyeye gönderildi. Musa Duran görevini yaparken böyle bir saldırıya uğramasına anlam veremediğini belirterek çocuklar için turnikeye bir lira daha atmasını uygun dille istedim. Bunun dışında başka bir şey söylemedim. Aramızda tartışma çıktı. Kısa bir süre sonra da dört kişi birden üzerime saldırdı. Şikayetçiyim dedi.